Fon vurgunu davasında tutuklu banka müdürü Seçil Erzan'ın ikinci telefonuna ait bilirkişi raporu ortaya çıktı. Erzan'ın futbolcu Arda Turan'la yazışmaları var. Turan Erzan'a ne yapacağım Seçil, yarın gideyim sorayım tefeciye falan, sinir hastası oldum bir çare söyle şeklinde bir mesaj atıyor. Erzan ise çok mahcubum diye bir yanıt veriyor. Ayrıca telefonda Erzan'ın Fatih Terim'le yan yana fotoğrafları ve para dolu çanta fotoğrafları da bulunuyor.
Erzan'ın ikinci telefonundaki mesajlara ilişkin bilirkişi raporu mahkemeye ulaştı. Fon vurgunu davasında Seçil Erzan'ın ikinci telefonu ile ilgili bilirkişi raporu hazırlandı. Raporda Erzan'ın kuzeni Tanın Yılmaz'la arasındaki konuşmalar yer aldı. Tanın Yılmaz, paramla rezil oldum ya. Hadi öbür salaklar ütopik bir şeye girmiş. Ben böyle bir şeyi senden istedim derken Erzan olmayacaksın, alacaksın paranı diye cevap veriyor. Seçil Erzan'ın Arda Turan'la arasındaki mesajlaşmalar da bilirkişi raporunda yer aldı. Arda Turan, Seçil Erzan'a sitem ederek "Seçilcim ne yaptın? Senin için gittim borçlar istedim. Sözler verdim, hiçbirini tutamıyorum" derken Erzan sadece mahcup olduğunu söylüyor. Arda Turan konuşmaların devamında sinir hastası olduğunu belirtiyor. Ne yapacağım Seçil? Yarın gideyim sorayım tefeciye falan, factoring ne diyorlar derken Erzan yine oyalayarak yarın ödeme alacağız yanıtını veriyor. Ayrıca telefondan deftere el yazısıyla yazılmış notlara ait fotoğraflar, çanta içerisindeki paraların fotoğrafları ve Fatih Terim'le fotoğraflar da çıktı. Tutuksuz sanıklardan Nazlıcan'ın telefonundan da yapılan incelemede Seçil Erzan Twitter, Denizbank, Hakan Ateş, Fatih Terim, 80 milyonluk vurgun içerikli arama kayıtları yapıldığı belirlendi. Sanık Can'ın konuşmalarında canım diye kayıtlı olan numaraya not kağıdı gönderdiği, kağıtta Nuri bana en iyi avukatı bulsun, bankacılık kanunundan anlayan en iyi ceza avukatı, avukat bulman şart, Candaş ne durumda, dışarıda neler oluyor, anneme yurt dışında olduğumu söyleyin yazıları var.
Şimdi kış tatilinin gözde merkezlerinden biri Uludağ'daki bilançoyu gözlerinizin önüne sereceğiz. Kar da soğuk da kış da geldi fakat restoranlardaki, otellerdeki fiyatlar cep yakıyor. İşte o tablolardan, menülerden bir tanesi. Pizza 1250 lira, geçtik pizzayı. Çorba dahi 500 lira. Hal böyle olunca da tabii isyan bayrağı çekilmiş durumda oraya giden misafirler, müşteriler tarafından. Belediyenin tesisinde kaç para? Bu rakamların üçte biri fiyatına menüler bulabiliyorsunuz. Bu haberle birlikte noktalıyoruz ana haberi. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar, hoşçakalın.
Çok güzel, çok keyifli. Biraz üşüyoruz tabii ama azıcık ısınıp tekrar devam ediyoruz. Kalabalık zaten, inanılmaz derecede bir sis var ama çok güzel Uludağ.
Güzel olmasına güzel ama fiyatlar da ateş pahası. İşletmeler sömestrı fırsat bildi, fiyatları daha da katladı. Restoranlarda, otellerde fiyatlar cep yakmaya başladı. Günübirlik tatilin fiyatı bile 5000 liraya yaklaştı.
Biliyorsunuz Cuma günü karne günüydü. Sabah saat 8 itibariyle aşırı bir yoğunluk oldu. Hala da bu şekilde kendi
Burası kış turizminin merkezi Uludağ. Pistler tıklım tıklım. Değil kayacak, adım atacak yer yok.
18 kişiyiz toplamda, ailecek geldik, buradayız. Çok güzel, biraz soğuk ama çok eğlenceli geçiyor.
Babam karne hediyesi için beni Uludağ'a getirdi. Çok eğleniyoruz.
Beyaz Cennet'te otellerde gecelik fiyat 3000 liradan başlıyor. 45 bin liraya kadar da çıkıyor. Kayak takımı kiralamanın bedeli bile 1800 lira.
takım olarak dersek kayak kıyafet dahil 1800 TL gibi bir rakam oluyor. Bana göre öyle çok öyle fahiş fiyatlar yok. Ha, diğer kayak merkezlerine bakacak olursak bence Uludağ çok çok normal fiyat konusunda.
Restoranlarda da durum aynı. Pizza 1250, pide 700, sucuk 500, çorba da 500 liradan satılıyor.
Tabii ki de yüksek olacak. Tabii ki de açık ve fast food gibi diğer lokantalar gibi olmayacaktır fiyatları. Yani bunun, burada içerisinde özel etlerle, özel soslarla yapılan yemekler bunlar. Yani bence şu anki baktığım zaman potansiyele göre fiyatlarımız gayet normal.
O paraya yemek istemeyenlerin adresi belediyenin sosyal tesisleri. Çünkü çorba 500 lira değil 60 lira.
Burfaş bayrağındaki maviyi gördükleri her yere evlerindeki salona girer gibi rahatlıkla girebilirler. Bizim diğer yerlerden farkımız, alameti farikamız uygun fiyata kaliteli hizmet verebilmektir. Günün çorbası fiyatımız bizde 60 lira. İlaveten cuma günleri %50 indirimle 30 liraya düşüyor.
Tatilciler hesap gelince de hayatlarının şokunu yaşamıyor.